Sebasöz filamentler yaş veya cilt tipinden bağımsız olarak herkesi etkileyebilir. Yönetilmesi zor olabilir ve bazı durumlarda özgüven kaybına yol açabilir. Bu nedenle, bu sorunlarla kesin olarak başa çıkmanıza yardımcı olacak kapsamlı bir rehber hazırladık. Öncelikle yağ filamentleri için kalıcı bir tedavi diye bir şey olmadığını anlamak önemlidir. Ancak doğru ürün ve tekniklerle bunları etkili bir şekilde yönetebilirsiniz. Uzman onaylı ürünlerimiz arasında CeraVe, Sunscreen, The Ordinary %2 salisilik asit ve daha fazlası bulunmaktadır. İkinci olarak, yağ filamentlerini en aza indirmede etkili olduğu kanıtlanmış olan yağ temizleme yöntemi gibi belirli yöntemleri rutininize dahil etmeyi düşünebilirsiniz. İzleyicilerimiz ayrıca Senka Perfect Whip temizleyiciyi kullanmanızı ya da Clinique'in 3 adımlı rejimini denemenizi tavsiye etti. Üçüncü olarak, araştırmalar Nizoral veya başka bir kepek şampuanı kullanmanın gözeneklerde büyüyen ve gözenekler için dolgu oluşturan mayayı öldürmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Nizoral, kullanıcıların kusursuz bir cilde sahip olmalarını sağlayarak hayranların favorisi olduğunu kanıtlamıştır. Son olarak, bir dermatoloğa gitmeyi denemenizi ve tretinoin kullanmayı tartışmanızı öneririz, çünkü birçok kişi bu tedaviyle başarılı olmuştur. Sonuç olarak, yağ filamentleri sürekli bir hayal kırıklığı kaynağı olmak zorunda değildir. Uzman tavsiyelerimiz ve ipuçlarımızın yardımıyla, onlardan kalıcı olarak kurtulabilir ve güzel, ışıltılı cildinizi güvenle sergileyebilirsiniz.